Bandıra bandıra, bandıra bandıra, bandıra bandıra yüreğini hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Ama sayfın başka yerde, ne işin var başka yerde?
Sevgili hanımlar, bu akşam sizlere hiçbir yemek yapmayacağız. Bu akşam da siz yapın, biz yiyelim.
Boşuna mı geldik usta?
Ne kızıyorsun Özer Usta? Espri yaptım. Leylekler göç ediyor.
He.
Sen niye güldün be Lut Usta?
Espri boşa gitmesin diye güldüm usta.
<laughs> Bu akşam sizlere çeşit çeşit yemekler yapacağız.
He. He.
Evvela malzemeyi veriyorum. 4 adet usta lazım.
Ben Mevlüt Usta.
Ben Yusuf Usta.
Ben Sebahattin Usta.
Ben Özer Usta.
Ve tenceremizin kapağını açıyoruz. Ana o da ne? Tenceremiz nerede?
Usta tencere hiçbir yerde yok. Aradım aradım bulamadım.
Ulan tenceresiz yemek olur mu? İyice bir bakın bakayım.
Tencere, tencere.
Ne biçim çağırıyorsun? Kedi mi çağırıyorsun, köpek mi çağırıyorsun?
Usta tencereyi bulamıyorum.
Nasıl bulamıyorsun lan? Ulan bulun çabuk şu tencereyi.
Ben şimdi bulurum, ver şu kapağı bana.
Bırak şu kapağı, bırak.
Ver şimdi ne kadar da...
Ulan 2 dakika ona efendi ol, bırak şunu.
Ver diyorum sana.
Al al ne halt edersen he.
He, ben şimdi bulurum. Tencere, tencere, tencere. Hoppala. Bak gördün mü usta? Tencere yuvarlandı, kapağını buldu.
Ulan yukarıda tencereci mi var? Tövbe yarabbi.
He.
Şimdi tenceremiz geldiğine göre tenceremizi tam ortalık yerine kadar suyla dolduruyoruz.
He.
Doldur bakalım Özer Usta.
He.
Ay. Çok başını sokma, düşersin. Ya ne yaptın Özer Usta?
He.
Bu yarıyı geçti.
Geçmedi.
Ya geçti.
Geçmedi.
Geçti.
Geçmedi.
Geçti. Ulan geçti bak burada mezuro var. Bakayım geçti mi? Vallahi geçmiş. Mevlüt'ün boyunu bile geçti.
Affedersin, haklıymışsın. Ben hallederim şimdi.
Boşalt bakayım.
He.
Ne yapıyorsun Özel Usta?
Affedersin. Oldu mu?
Ya yarıyı kaçırdın.
He.
Biraz da geri dökmek lazım. Gene geçti.
Ben ayarlayayım şimdi.
Sen ne diyorsun Mevlüt Usta?
Ben bir boy vereyim usta.
Ya yüzme havuzu mu bu Mevlüt Usta?
Tam yarısı usta.
Peki, hadi ocağın altını yak bakalım Mevlüt Usta.
Tüp bitmiş usta.
Tüpsüz yemek yapalım usta.
Hay tüpünüz patlasın. Tüpsüz yemek olur mu? Ne yapacağız Özer Usta?
Çiğ köfte yapalım usta.
İyi fikir Özer Usta.
Yeah.
Dök şu suyu Özer Usta.
Nereye döküyor?
Boşalt yerine boşalt Özer Usta. He.
Bu kısmını da senin üstüne.
Tamam. Özer Usta. Şimdi çiğ köfte sevgili hanımlar. Bu akşam karar verdik size çiğ köfte yapacağız.
He.
Yalnız çiğ köfte yaparken bir tane yanık sesli bir usta lazım. Senin sesin yanık mıdır Özer Usta?
Değil usta.
Hallederiz usta. Aç bakayım ağzını, ben sana bir kırmızı pul biber basayım. Aç aç. Heh, ahanda şimdi.
Aa! Aa! Yandım usta! Yandım usta!
Yandım çavuş yandım senin elinden.
Ya!
Hadi usta sen de aç bakayım ağzını. Aç ağzını, aç ağzını, aç ağzını, aç. Yandım çavuş yandım. Aç bakayım usta. Yandım çavuş. Benimki yanık değil.
He.
Yandım çavuş yandım senin elinden. Sen de yandın mı Mevlüt Usta?
Aha ben de yandım usta.
Bandıra bandırı, bandıra bandırı, bandıra bandırı, bandıra bandırı.
Yeşillikleri yıkadım usta.
Ben ne zaman yıkadım? Böyle yeşillik mi yıkanır?
Bir.
Sınıfta kaldım. Getir Özer Usta. Şu yeşillikleri bir yıka da görsün.
He.
Bol suyla yıkayacaksın. He, iyice bir yıka. Ha. Gördün mü yeşillik nasıl yıkanır?
He.
He. He. Bak gördün mü? He. İyi iyi. Biraz da maydanoz kalsın Özer Usta. He. Şimdi sıra geldi eti güzelce yoğurmaya. Hazır mısın Mevlüt Usta?
Hazırım usta.
Bandıra bandıra yüreği hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkım.
Etimizi yoğuracağımız kaba yatırdık.
He.
Naylonumuzu aldık. Mevlüt Usta narin ayaklarıyla yoğurmaya başladı. Ha gayret Mevlüt Usta. Oh oh Mevlüt Usta. Ne güzel yoğuruyor.
He.
Hay o ayaklara kurban olayım.
He.
Bunun bir eksiği var.
Evet, salçası eksik birazcık.
Malzemesi eksik.
He.
Ya şu salça tadına bir bak bakayım Mevlüt Usta. Nasıl? Beğendiysen koyacağım. Dön şöyle bakayım. Dön dön. Nasıl buldun salçayı?
Güzel usta, iyi salçayı koy.
Güzelmiş, benim suratıma da geldi.
Sen de bir bak bakayım.
Evet, güzel, fena değil.
Sen tadacak mı? Al bakayım.
Limon da atacağım.
Tamam, sirke de koyalım.
He. Ha, güzel oldu. Çiğne çiğne Mevlüt Usta. Çok güzel oldu. Mevlüt Usta şu muzu da koy, muzlu olsun Mevlüt Usta.
Ya muzla ne alakası var bunun?
Biraz daha sirke koyalım Mevlüt. Acaba nasıl oldu? İyi oldu mu? Bunu anlamanın bir yolu var.
Nedir?
Bunu tavana atacak.
He.
Eğer yapışırsa iyi olmuştur.
He, o zaman ben yapıştıracağım.
Ben yapıştıracağım.
Yok ben
Ben
Ben yapıştıracağım.
yapıştıracağım. Ben yapıştıracağım.
Ben yapıştıracağım.
yapıştıracağım.
Dur be, dur be, dur be.
Ben yapıştıracağım.
Çok şımardın salçalı herif. Ben atacağım. Hep beraber sayıyoruz.
Bir, bir,
1, 2, 3.
üç.
Ya nereye gitti Mevlüt Usta?
Gitti gelmedi.
Anında tavana yapıştı. Belli ki çok kıvamında olmuş. Ayaklarına sağlık Mevlüt Usta.
Peki biz ne yiyeceğiz usta?
Yiyemeyeceğiz Yusuf Usta. Sevgili hanımlar, çiğ köfte gitti, program bitti.
Bandıra bandırı, bandıra bandıra, bandıra bandıra, bandıra bandıra, bandıra bandıra yürü hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim
Biraz daha sirke koyalım Mevlüt Usta. <laughs> Mevlüt var ya, bir daha hayatta kokmazsın ha.
Ne ben hayatım gözüme geldi, gözüme gözüme.
Çocuk gözünü aç.
Sirke abicim şurayı alıyor.
Çocuk gözü.
Sirke şey yap.
Mevlüt abimin gözünde var mı?
Mevlüt iyi misin? Suratına su dök çocuğu. Gözüne sirke kaydı. Su dök çocuğa. Su dök. <laughs> Mevlüt deli midir? Yok, sirke gözü açar. <laughs> Mevlüt Usta, iyi misin usta? <laughs> Çocuğun gözüne döktüm sirkeyi.
Yok yok.
Özür dilerim usta.
Yok yok.
Şimdi artık köfte olmuş. Çıktı Mevlüt Usta da.
He?
3, 2, 1.
He. He.
Acaba nasıl oldu? İyi oldu mu?
He.
Bandıra bandıra yürü hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var.